Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün farklı bir içerikle karşınızdayım. Kitap okuma alışkanlığı nasıl kazanılır, ne tür kitaplar kendimize seçmeliyiz, bunlardan bahsedeceğim. İlk olarak arkadaşlar, kitap okumaya başladıysak kendimize Küçük Prens kitabını kesinlikle almalısınız. Yazı tipi asla büyük değil ve renkli sayfalar da aralarında var. Kitap okumaya başladıysanız kesinlikle Küçük Prens kitabını alabilirsiniz. Veya kitap okuma, kitap alırken seçemiyorsanız kendinize hangi kitabı okusam diyorsanız sevdiğiniz bir filmin kitabını da alabilirsiniz. Veya sevdiğiniz bir filmin konusuna bağlı da alabilirsiniz. Kendinize renkli, renkli kitaplar da alabilirsiniz böyle sevebileceğiniz. Arkadaşlar aslında herkes bir bakımdan kitap okumayı seviyor. Ama kendilerine göre kitap bulamadıkları için ben kitap okuyamıyorum, kitap okumayı sevmiyorum diyorlar. Ama kendilerine göre kitap bulabilseler böyle demeyecekler. O yüzden siz de kendinize göre kitap bulmaya çalışın. Arkadaşlar kendinize kitap okumaya başladıysanız böyle masal tarzında renkli kitaplarda size kitap okumayı sevdirebilecek tarzda. Arkadaşlar böyle çizgi filmlerin karikatürleri de var. Onlardan da alabilirsiniz. Böyle kitap okumaya kendinizi sevdirebilecek tarzda onlardan. Arkadaşlar ben aslında bu kitapları sadece örnek gösterdim. Yani illa bunları almak zorunda değilsiniz. Kendinize göre de hani kendinizin sevdiğini de alabilirsiniz. Örnek gösterme amaçlı sadece bu kitapları gösterdim. Arkadaşlar videom bu kadardı. Bu arada arkadaşlar bazı yayın evleri indirim yaptı. Şu şuralarda da görebiliyorsunuz. O oradan da kendinize göre kitapları alabilirsiniz. Videom bu kadardı. Beğenmeyi, like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evde kalmayı da unutmayın. Görüşürüz.